İktidarın yaptığı tamam, hadi şu yanlış, bu yanlış, yok polisler şöyle böyle ama yani Özgür Özel de ateşle mi oynuyor? Hani bu sözler işi nereye sürükler? Nasıl bakıyorsunuz İYİ Partili bir isim olarak C H P'nin bu yaşadıklarına ve Özgür Özel'in tabii ki yönetim şekline bu olayları?
Ben de öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Başta şehit olan polislerimize Allah'tan rahmet, bütün Türk milletine ve kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Allah inşallah bir daha böyle olaylar yaşatmasın diyorum. Ve yeni öğretim, eğitim öğretim yılında ben de iki çocuk annesi olarak okula evlatlarını yollamış. Eğitim öğretim yılında hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü gerçekten Türk milletinin iyi eğitilmiş Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e bağlı bireylere her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Şimdi ben <clears throat> öncelikle Türkiye'nin maalesef zaten Cumhuriyet'in en zor dönemini geçirdi her açıdan. Başta ekonomi olmak üzere bu hukuka olan güvensizlik de peşi sıra geldi. Dönemde böyle bir tam, yüksek tansiyonlu ortamı yaratılmasını hiç doğru bulmadığımı söylemek istiyorum bir siyasetçi olarak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki yüz yıllık yaklaşık bir demokrasi geçmişine sahip ve yetmiş beş yıllık da e, <clears throat> çok partili siyasi hayata sahip bir e, ülke. E, ve bu demokratik olmanın zaten gerekliliği siyasi partilerin varlığıdır. Anayasaya uygun, siyasi parti kanununa uygun partilerin varlığıdır. Ve tabii ki her siyasi partinin tüzüğü birbirinden farklıdır ki hepsi farklı çatı altında boy gösteriyor ve hepsi de ben bu tüzüğümle bu devleti çok iyi, bu milleti çok iyi yöneteceğim diye iddialı bir şekilde sahaya çıkıyor. Takdir millette oluyor. Siz şimdi e, özellikle Türkiye'de hani yüz yıllık bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi ve ana muhalefet partisinin e, böyle hukuku da sopa olarak kullanarak bu tarz uygulamalar yaparsanız bu bir defa e, siya-, insanların siyaset yapma hakkını bir nevi elinden almak olur ki siyaset yapma hakkı da e, avukat e, hanım çok daha iyi bilir, bir anayasal haktır yani. Bu da bir anayasaya karşı işlenmiş suç olur. Ve ülkedeki yüksek tansiyonu zaten ekonomi e, başta olmak üzere de-, dediğim gibi e, ülkede var olan yüksek tansiyon daha da yükseltmeye sebep olan bir ortam oluşmaktadır. Biz İYİ Parti olarak bugün Sayın Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu da divan toplantımızdan sonra bir açıklama yaptı. Biz İYİ Parti olarak iki tarafı da bu yüksek tansiyonu düşürmeyi, düşürmekte sorumluluk almaya davet ediyoruz.
Tabii ki burada Türkiye'yi yönetenlerin ve iktidarın biraz daha sorumluluğu fazla oluyor. Onlar yönetici kadro olduğu için. Ama buradan hiç kimseye fayda çıkmaz. Buradan Türk milletine ve gerçekten Türk demokratik hayatına çok büyük zararlar çıkar. Bu millet yine başka bedeller ödemek zorunda kalır. Bunu da hiçbir e, Türk vatandaşı da istemez. E, ve bir siyasi, hani bu milletin bekasını, geleceğini, sağlığını isteyen hiçbir siyasi figürün de isteyeceğini düşünmüyorum ben. Bu hassasiyetle ve bu sorumlulukla davranmaya davet ediyoruz biz her iki tarafı da. Ee, ve e, ona göre adımlar atıp bu tansiyonu düşürücü e, hamleler yapmanın önemli olduğunu e, söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sokağa teşvik etmeyi doğru bulmuyorsunuz.
E, Türk milleti çünkü kesinlikle doğru bulmuyoruz ve e, bu tansiyon bir, bir an evvel düşmelidir. Ve ben şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten biz bir dört Eylül arası İYİ Parti olarak bütün milletvekilleri, genel başkan yardımcıları, G İ K üyelerimiz ve teşkilat mensuplarımızla yetmiş yedi ilde, üç, üç büyük il ve Antalya hariç, onlara daha sonra daha kapsamlı bir e, çalışma yapılacak. yetmiş yedi ilde saha çalışması yaptık. Gerçekten Türkiye'nin gündemi çok farklı, Türkiye, Türk milletinin. İnsanlar dediğim gibi emekli geçinemiyor, asgari ücretli geçinemiyor, artık sanayici iflas etme durumuna gelmiş, çiftçinin e, üretem, üret, gelecek senede nasıl üreteceği kaygısı var.
Evet.
Susuzluk, Türkiye'de ciddi bir susuzluk problemi var ve bununla ilgili adım atılması gerekiyor. Bir sürü çok büyük problemler varken Türkiye'nin gündemi iki şekilde, sanki gündemde televizyonlara baktığımızda bir terörist başını nasıl barış güvercinine çevir, çeviririz siyaseti, bir de e, ana muhalefet partisinin e, işte artık bu iç meselesi mi diyeyim artık ne, ne şeyiyse o devamlı konuşuluyor. Devamlı Türk milletinin karşısına bunlar çıkarılıyor ve millet bundan da yoruluyor.
Evet.
Yani e, beğenelim beğenmeyelim, fikirlerine katılalım katılmayalım. Biz de bir siyasi partiyiz. Ana muhalefet olmaya namzet bir siyasi partiyiz. Hatta biz Türkiye'yi yöneteceğiz inşallah ileriki dönemde diye iddialı e, bir partiyiz. Ama Türk milleti, yani vatandaşlarımızın bize dediği şey, yani biz artık bu e, gündemleri takip et, bunlar sırf bu iki gündem arasında sıkıştırılmaktan, işte ana muhalefet partisinin sanki böyle iç meselelerine ya da işte bölün, onları bölmeye, onları işte e, belli bir şekilde bozmaya çalışanlar duyulan Türkiye'nin gündemine taşımaktan da taşınmasından da sıkıldık diyorlar. İnsanlar kendi e, asıl kendi problemlerinin Türkiye'nin gündemine taşınmasının önemli olduğunu söylüyorlar. Buna da tabii ki ana muhalefet partisine daha da çok güç e, şey görev düşüyor tabii ki. O yüzden e, hep beraber hepsini daha sağduyulu olmaya e, çağırıyoruz. İnşallah e, Beklediğimiz gibi daha kötü tablolar oluşmadan bu yanlıştan dönülür. Bizim en büyük temennimiz bu.
Dönülür diyorsunuz. Peki.